Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Uzunca bir aradan sonra yine tepeden açıyla karşınızdayız. Valla özlemişim bu şekilde çekim yapmayı, size buradan detayları aktarmayı ve tabii ki bize elimize S21 Ultra geçince şöyle de gösterelim. Hemen dedim neden bir S Pen videosu yapmayalım? Neden? Çünkü S21 Ultra'da bildiğiniz gibi S Pen desteği geldi ve Note cihazları gibi kullanabiliyorsunuz. Onun için şöyle bir S21'i kenara alıyorum. Böyle bir kılıf satın alabilirsiniz. Türkiye'de şu an 500 TL civarında satılıyor ama cihazınızı içine koyup buradan çıkan S Pen'i de kullanabilmeniz sağlanmış. Ve tabii ki S Pen'le beraber artık buradan birçok şeyi yapabiliyorsunuz ve isterseniz lafı fazla uzatmadan ben S Pen deneyimlerine başlayayım. Bir tanesi zaten hemen burada da açılabileceği gibi ve Note cihazlarından alışkın olduğumuz kapalı ekran notu. Buraya direkt kapalı ekran notu diyerek gerektiğinde not alabiliyorsunuz ve şuradaki silgiyle de hemen silebilirsiniz. Çok hızlı bir şekilde yazıyor ve bu arada sadece S21 Ultra için geçerli olduğunu söyleyelim. Yani S21 ve S21 Plus'ta maalesef ki böyle bir destek yok. Ama şöyle hatta parmağım takılıyken bile yapıyorum. Gayet şöyle değişiklikleriniz hayır. Plus yani elim dayalıyken bile rahat rahat yazıyorum. Hatta şöyle bir de yan çevirelim. O şekilde görelim hassasiyeti. Eli komple dayayınca yazabilecek mi diye. Gayet yazıyor görebileceğiniz gibi. Ve çok akıcı ve çok güzel bir şekilde yazdığını söyleyeyim. Şuradan da zaten yeni sayfalar açabiliyorsunuz. Ama yani normalde benim yazım bu kadar güzel değildir ki kötülüğünü anlıyorsunuz ama biraz daha böyle sanki daha şık, daha güzel yazıyormuş gibi oluyor. Bu arada şunu da göstereyim. Bastırdığınızda yazmakla hafifleştirmek, Türkçemi de toparlayabilirsem, yazma arasında fark var. Yatayda yazmakta da mesela çok yatırdığınızda da bu sefer yine o şekilde yapabiliyor ve basınç sensörü fazlasıyla işe yarıyor. Şöyle küçük noktalar ya da bastırarak noktalar aldığınızda bunların hepsini algılayabilen bir cihaz. Vazgeç diyelim ve ben şuradan parmak izimle bir cihazı açayım. Ana ekranı açtıktan sonra da direkt buradaki tuşa, S Pen'in üzerindeki tuşa basılı tutarak iki kere tıklarsanız hemen hızlı not oluşturma karşımıza çıkıyor ve buraya da örneğin Aydoğan, ki nasıl güzel yazıyorum, Aykanat yazayım ve sildiğinizde de, bu arada silmede çizdiğiniz şeyleri tek tek siliyor. Yani böyle düz bir silgi şeyi yok ama alan silgisi dediğinizde bu sefer sanırım onu da yapacak. Hemen test edelim.
Evet, alan silgisini de o şekilde de silebiliyor. Yani hızlı silmek istediğinizde bunu yapabilirsiniz. Şuradan üstten de kapattığımda kapanıyor. Ekrandaki bu şeye gelip bir kere tıkladığınızda da tabii ki bir S Pen menüsü karşımıza çıkıyor. Not oluşturma, bunu kısaca yapabiliyorduk. Notları göster, onu da yapabiliyorsunuz. Alan seçimine geldiğimde bize zaten direkt alan seçtiriyor. Diyelim ben burada işte sıcaklığı sizlere paylaşmak istiyorum. Hemen seçiyorum. Üzerine gelip şu anda rengini de şuradan değiştirelim. Sıcak yazayım mesela. Gerçi niye sıcağı maviyle yazdıysam o da ayrı bir mesele ama yani direkt buradan alan seçip notlarınızı oluşturabiliyorsunuz. Hatta alan seçmede diyelim siz bir tweetten vesaire bir bölüm ayarlamak istediğinizde direkt kendisi o alanı da hatırlayabiliyor. Buradan direkt notlar oluşturup şuradan kaydedebilirsiniz. Yine ben menüyü açıyorum. Akıllı seçim olarak gördüğünüz gibi birçok şeyi yapabiliyoruz. Bu zaten önemli artılarından biri. Bir de şöyle güzel bir yanı var. Yine burayı seçiyorum. Aşağıda metni çıkar diyor. Metni çıkar dediğinde yukarıdaki 13 derece, Beykoz, UV endeksi düşük, 26-2 saat 14 hepsini alıyor ve bunu direkt kopyalayıp paylaşabilirsiniz. Hatta bunu şöyle deneyelim. Ben şunu bir kopyala diyeyim. Şuradan mesela Gigabyte'ın sayfası açıkmış. Şuradaki şöyle yukarı çıkıyorum. Hatta şuradan çıkalım. Buradaki özellikleri diyelim editör arkadaşlara paylaşacağım. Şöyle bir menü açıyorum. Akıllı seçim diyorum. Hepsini seçtim. Metni çıkar dedim. Yazıyı komple çıkardı. Kopyaladım ya da paylaş diyerek bunu istediğim kişiyle buradan WhatsApp üzerinden arkadaşlarıma vesaire ya da bizim işte ekibe paylaşabilirim. Tweet olarak vesaire de atabilirim. Bu özelliği kullandığınızda çok işinize yarıyor. Özellikle bizim gibi editoryal bir iş yaptığınızda almanız gereken notlarda bunu tek tek kopyala yapıştır vesaire yapmak yerine çat diye menüyü çıkartıyor ve en ufak bir hata yok. Sadece mesela şuradaki TM kısmını denden olarak almış ama R'leri alabilmiş. Gayet güzel bir şey yapıyor. Bu bence en önemli artılarından biri. Devam ettiğimde mesela bir diğer modumuz bakış. Onu açmak için örneğin ben şuradan şöyle Twitter'ı açtım. Twitter burada ve geri geliyorum. Bakış dediğimde tabii önce şöyle açıp buradan denemem lazım. Bakış dedik. Uygulamayı açıp bakış dediğinizde uygulama her zaman kenarda kalıyor. Siz buradan gezinmeye, işlerinizi yapmaya devam ediyorsunuz. Örneğin ben Facebook'a gireyim.
Facebook'ta takılırken aynı zamanda Twitter'dan da bakmak istediğim bir şey varsa böyle ekrana getirip görüp çektiğimde tekrar devam edebiliyorum. Ya da bunu not almanız gereken bir şey olduğunda çok daha kolay ve hızlı bir şekilde kullanabilirsiniz. Örneğin ben şuradan Word'ü açayım. Yeni belge oluştur. Boş belge. Tamam. Burada geldim. Mesela işte bakıyorum Atıf abi bir şeyler yazmış. İşte Doktor House, New Amsterdam gibi işini yapan kendine hakim insanlar mağduriyet yazarlar diye. Buradan gelip buradaki notlarımı da tekrar yazmaya, almaya devam edebiliyorum ve buradaki geçiş arasında hızlıca yapabiliyorum. Yani sizin burada asıl durması gereken bir şey varken bildiğiniz bakış atabiliyorsunuz ve bunu şuraya getirerek kaldırabilirsiniz. Devam ettiğimde büyüt kısmı var. Büyüt kısmı da özellikle örneğin son dönemde Ersin abi fazlasıyla bize şey diyor, hani yazıları okumakta, küçük yazıları okumakta güçlük çekiyorum. Bu büyüt özelliği o konuda fazlasıyla işe yarıyor. Aslında bir büyüteç görevi görüyor ve yakınlaştığımda şöyle görüyorsunuz ayarlar öküz gibi oldu. Takvim, gear. Buradan direkt boyutunu da ayarlayabiliyorsun. Bu biraz daha küçük, bu biraz daha geniş. Tıkladığınızda %150 ile 300 arasında da büyütme sağlıyor. Bu birazcık daha büyütüyor ve okumak istediğiniz, görmek istediğiniz bir şey varsa bu şekilde açabilirsiniz. Yine ben şuradan şeyi açayım ve şunu 300 yapayım mesela. Yazıları çok rahat bir şekilde görebiliyorum. Küçük gelmesi halinde bu şekilde okumanız da sağlanıyor. Şöyle tekrar tıkladığımda ekran notu var. Ekran notunu zaten yine hatırlıyorsunuzdur. Ekran kaydını, daha doğrusu tam ekran not alıp buradan yine örneğin mor olsun ya da rengarenk de seçebiliyorsunuz tabi. Şuradan mesela şöyle bir kırmızı olsun ve seçiyorum. Oyun için kullan dedim. Bu kısmını gönderebilirim. Ya da bak burada önemli bir şey var. İşte şurası önemli, burası önemli vesaire gibi yapabilirsiniz. Ben bunları arkadaşlarıma bir şeyler anlatmak istediğimde şuraya gir. Sonra yeşil okla diyelim bunu şey yap, sonra şunu şey yap gibi özelliklerle söyleyebiliyorum. Ve yine bunu buradan kaydettiğimde ekran kaydı olarak kaydetmiş oluyor. Devam ettiğimizde canlı mesajlar var. Artık önemini yitirse de buradan istediğiniz fotoğraf üzerinden ya da mesela kamera, şöyle kameramızı çekelim. Ben de çıkayım. Çektim. Kameraya biraz girmiş oldum ama burada farklı farklı şeyleri ayarlayıp mesela buradan yine renk seçebiliyorsunuz ama şuradan farklı bir şey seçeyim. Mavi olsun, büyük olsun. Şöyle kendime <laughs> çiçekler yapabilirim.
Gerçi ne kadar okunur şu kayıt yazısı bilmiyorum ama oynattığınızda çiçekler etrafta oluşuyor. Ve üzerine yazdığım kayıt yazısı geliyor. Bunun gibi farklı farklı şeyler yapabilmeniz ayarlanmış. Bunun süresini vesaire de yapabiliyorsunuz. Şurada doluyor çizim ilerlemesi olarak. Mesela üzerine tekrar bir şey eklediğimde aynı yazının üzerinden geçtim ve tekrar oynat dediğimde önce çiçekler oluşacak. Ardından kayıt yazacak. Sonra benim renkli şeyle boyamam ve kayıtın üzerinden geçiyorum. Bunun gibi notlar oluşturabilirsiniz. İyi ki doğdum bilmem ne ya da buradan MP4 ya da GIF olarak da kaydetmeniz sağlanmış. Ben silip geri çıkıyorum. Şu anda onunla işim yok. Tekrar açıyorum. Renklendirme. Renklendirme olayını bu kalemdeki en sevdiğim şeyler. Mesela şunu arkadaşlar ben yapmıştım. Yani ama tabii ki şöyle bir kolaylığı var. Yani sizin çizim stilinize göre. Örneğin şu kaplanları bir açalım. Renklendirmeye başla diyorum. Şimdi değil. İsterseniz şuradaki boyaya tıkladığınızda sizin seçtiğiniz renk direkt alanı boyuyor. Şu şekilde gösterdiğimde komple alanı boyama yapabiliyorsunuz. Yakınlaştırma da mevcut ama renklendirmeyi kapattığınızda bu sefer buradaki seçtiğiniz fırçaya göre oluyor. Mesela şu an kurşun kalem var ve hissiyatı kurşun kalem gibi. Sizin yaptığınız buradaki baskıya göre de mesela bak şurayı hafif hafif yapmaya çalışayım. Gördüğünüz gibi hafif hafif olabiliyor. Buraya baskın yapmaya çalıştığımda gerçekten kurşun kalemi bastırıyormuşsunuz gibi çalışabiliyorsunuz. Şuraya gelelim. Kurşun kalem değil de şu sanırım keçeli kalem gibi bir şey. Kapat. Bunda da yine o baskıyı hissediyorum. Normal fırçaya geliyorum. Rengi de sarı yapalım. Nereye gelelim? Şuraya. Şu an çok büyük olmuş gerçi. Bunu birazcık küçültüyorum. Hafif hafif dokunduğumda ya da bastırdığımda ki üzerinden bir fırça, iki fırça, üç fırça, dört fırça geçmek gibi gerçekten fırçayla iş yapmış gibi izi bırakma ya da o boşlukları daha çok doldurma gibi efektler yapabiliyor. Ben S Pen'li bir cihaz kullandığımda, not kullanırken de bunu kullandığım süreçte de en çok burada böyle kendimce boyama yapmak için ayarladım ve o kadar şeyler var ki, iyi olanlar var ki mesela bunda şu fotoğrafı çıkaran bir arkadaş var. Ve bunu S Pen'le yapıyor. Ve boyamayı komple kendi yapmış mesela. Sonra Şu da çok iyi. Biraz farklı bir şekilde çalışmış. Yine elle yapmış. Yani aslında düz boyama yapmak yerine elle boyamalarla çok daha iyi iş çıkartabiliyorsunuz tabi. Burada mesela üzerine komple çizim yapıp kendince bir yüz yaratmış. Yani arkada aslında şurada kuyruklarını falan görüyoruz ama muhteşem işler yapanlar çıkıyor. Ve siz de eğer bu konuda iddialıysanız tabii ki bu kadar güzel işler çıkartabilirsiniz. Devamına geldiğimde AR karalama var. AR karalama biraz güzel ve komik oluyor. Şimdi ben şuradan ne kadar açıyla belli ediyor kendini bilmiyorum ama şöyle geleyim ve yeşil ya da burada bunun rengarengi var. Heh. Sesi de duyuyorsunuz. Ve kafamı çevirdiğimde bunu takip edebiliyor. Yani burnumdakini de suratımı da gördüğünüz gibi çizdiğim şey takip ediyor. Buna göre de burada güzel şeyler çıkartabilirsiniz. Şöyle ekstradan yapalım. Mesela kameradan çıktım, geldim, tekrar algılıyor. Şuradan da çıkalım, gelelim. Hemen yüzü bulup hatırlayıp ayarlamış olabiliyor. Şöyle yaptığımda kafamı çeviriyorum. O da gördüğünüz gibi yana dönüyor. Bunu fazlasıyla iyi bir şekilde algılayabiliyor. Bu da işin birazcık işte eğlenceli tarafı haline gelmiş S Pen kullanma tarafında. Tekrar açıyorum. Ve çeviri. Çeviri İngilizceden Türkçe olsun. Burada zaten İngilizce metnimiz vardı. Gelip yakınlaşıyorsunuz. Şöyle bekliyorum. Of what ne? Visual'a gelelim. Visual, görsel. Mesela şöyle ses de vereyim.
Visual.
Visual. Buraya geliyorum. Unparalleled benzersiz demekmiş.
Unparalleled.
Unparalleled. Böyle aslında şeyleri de kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Bunu küçültüp azaltabilirsiniz. Buradan komple bu sefer full metni algılayacak. The All New Afro, Afro diye algılamış ama aslında Aero. Mesela orada bir hata var ama tamamen yeni Aero 15 OLED Creator Laptop, yepyeni Nvidia GeForce RTX 30 serisi dizüstü bilgisayar GPU'ları diye direkt size hazır Google üzerinden yapılan bir Translate'e de destek veriyor. Burada birçok dil de var ki zaten Google Translate'i kullandığı için aslında Google Translate'in çevirisinde destekli olan diller arasında direkt karşılıklı çeviri yapabilirsiniz. Şöyle gelip üzerinde biraz beklemeniz yeterli. Tüm dizginlenmiş performans sonsuz olasılıklar anlamına geliyormuş. Şuradan kelime ya da metin olarak da seçim yapabilirsiniz. En sevdiğim özelliklerinden biri de buydu. Şurada zaten Gördüğünüz gibi bununla da tekrar bu menüyü açabiliyorsunuz ve menüde neler olsun olmasın onları ayarlayabilirsiniz. Geldik zaten S Pen ayarlarımıza. Ekran kapalı notu, kalem tuşuyla not oluştur. Zaten buraya iki kere bastığımda hemen hızlıca not oluşturmayı sizlere göstermiştim. Onun kısa yolunu ayarlayabiliyorsunuz. Temassız görüntülenme, gezinirken işaretçiyi göster. Bunu kapatırsanız artık o nokta görünmüyor. Hani noktalı olması bence seçtiğiniz yeri görmek açısından daha iyi. Kısa yolları da buradan direkt seçebiliyorsunuz. Bixby Vision'ı, Pen Up'ı direkt açabiliyorsunuz ama zaten ben Pen Up'ta renklendirme yaptırdığım için ayrıca çıkarmadım. Takvime yaz gibi özellikleri de var. Buradan direkt hani takvime anında gidip notunuzu alabiliyorsunuz elinizle. Yüzen simgeyi göster. Kalem tuşuyla temassız komutu aç. Biraz önce şu zaten şuydu temassız komut. Tuşla açabiliyorsunuz kolayca ve buradan bütün ayarları yapabilmeniz sağlanıyor S Pen tarafında. Son olarak o bahsettiğim özelliği de sizlere göstereyim. Takvime not alma konusunu şuradan kısa yollardan. Aslında ben fazla kullanmıyor olsam da canlı mesajları kaldırayım. Takvime yazı getirdim. Küçülttüm. En altta. Takvime yazda direkt aslında takvim notu alıyorsunuz. Şöyle sarı renk yapalım mesela. Kapattım. Burası önemli. S Pen diyebilirim. Geldim. Buraya da mesela yoğun dedim. Bunun gibi notlar alarak direkt kaydedebilirsiniz ve hani bunu direkt sonradan kullanıyorsunuz ve bu arada gördüğünüz gibi takvimde kaldı. Şimdi geri geliyorum. Takvime geldim. Benim aldığım notlar devam ediyor. Bu arada tabii ki S Pen'i kullanırken örneğin şurada şöyle yakınlaştırdığımda mesela 2 hafta önce GeForce Now'ın etkinliği olmuş. Benim İzmir'e uçuşum vardı. Buraya yakınlaşıyorum. İstanbul'a dönüş. Burada işte bizim yoğun olan günümüzde hem MediaMarkt toplantısı hem 2 adet sizin yorumunuz videosu olmuş. Bizim takvimlerdeki planlarımızda buradan direkt kolayca ayarlayabiliyoruz ve benim aldığım notların kalması da burada önemli. Bildiğiniz aslında takvime gidip yazarsınız ya, burada da aynı şekilde yapabiliyorsunuz. Çok rahat ve çok güzel oluyor. Aynı zamanda galeriye geldiğimde örneğin ekran görüntüleri açık. Üzerine yakınlaştığınızda direkt fotoğrafın tam halini görebiliyorsunuz. Benim aldığım ekran görüntüleriyle alakalı. Mesela bunlar gerçi şu anda birazcık spoiler oluyor ama alınan skorlar.
S21 Ultra ile beraber. Evet, şu skor maalesef ki S21 Ultra'ya gelen güncellemeden sonra alındı. Hadi onun da spoilerını S Pen inceliklerini görmek isteyenler için vermiş olalım. Baktığınızda evet, bildiğiniz Note serisine gelen yenilikleri burada da direkt kullanabiliyorsunuz. Ve tabii ki birazcık hani en azından bu kılıfla kullanmak istediğinizde 500 liralık bir durumu var. Ama tabii ki zaten telefonu korumak için bir kılıf aldığınızda bu kadar şey ödemek ister misiniz? Ya da bu özellikleri ekstradan kullanmak ister misiniz? O sizin bileceğiniz iş. Ama şöyle kılıfsız olarak da. Bu arada kılıf için de şöyle bir şey söyleyeyim. Bunun farklı farklı kılıfları var. S Pen destekli ama temel kılıfı bu. Çok güzel koruyor. Zaten esnek bir kauçuk bir malzeme gibi duruyor benim gözümde. Rahat da kullanılıyor ama telefon zaten 6.8 inç büyüklüğünde ve gayet büyük ve bunu taktığınızda o kadar büyük oluyor ki ve burası böyle kaymaz bir yüzey olmuş. Hani S Pen'le not almak isterken sağlam dursun diye şu anda bile sallanıyordur tahminimce görüntü. Cebinize sokup çıkartırken de bayağı bir takılıyor. O yüzden bu kılıfla kullanmayı ben kendim tercih etmezdim ama S Pen'le yapabilecekleriniz temel hatlarıyla bu şekilde bir size avantaj sağlıyor. Bunun içerisinden çıkan S Pen'le. Tabii ki kullandığınız S Pen'e göre değişiklikler de oluyor ama eski Note serilerinin S Pen'leri elinizde varsa, diyelim Note 20'den buna geçeceksiniz, Note 9'dan buna geçeceksiniz. Yine kullanabiliyorsunuz. Fakat bundaki o havadaki özellikler yok. Bluetooth'lu olan da bu şeyi kullanabiliyorsunuz. Yani Note 20'nin S Pen'ini bunda kullandığınızda yanlış bilmiyorsam o havadan özelliklerini de kullanabilirsiniz. Ya da satışa çıkacak olan Pro versiyonunda onu kullanabileceksiniz. Bunda o havadan hareket etme, değiştirme maalesef ki kullanılamıyor diyelim ve videomuzun sonuna gelelim. Bu videomuzda S21 Ultra ile S Pen deneyimlerinin detaylarına baktık. İlerleyen dönemlerde zaten bunun incelemesi de gelecek. Aynı zamanda One UI 3.0'ın sunduğu avantajlar ve dezavantajları yine bu şekilde sizlere aktaracağız. Sormak istediğiniz ya da sizin S21 Ultra kullanıcısıysanız ve S Pen'li kılıf veya S Pen almışsanız sizin fark ettiğiniz benim bilmediğim ekstra bir detay varsa yorumlar bölümünde paylaşın ki bu videoyu izleyen S Pen kullanmak isteyen arkadaşlar da bilgilenmiş olsun. Biz de onları öğrenmiş olalım diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda başka bir tips and tricks diyebileceğimiz bu taktik videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.